Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış, her tarafı altın sarmış. Düştü düşme tore, ceylan gözlüm düşme.
Ali sana ceza veriyorum. 4 cümle yazıp yarın getireceksin, tamam mı? Tamam öğretmenim. Baba bana bir cümle söyler misin? Git lan başımdan. Git lan başımdan. Teşekkür ederim. Anne bana bir cümle söyler misin?
Sana sana.
Sana sana. Sağ ol anneciğim. Abi bana cümle söyler misin? Tarzan Tarzan. Tarzan Tarzan. Sağ ol abi. Abla bana bir cümle söyler misin?
Gelemem şekerim, randevum var.
Gelemem şekerim, randevum var. Teşekkür ederim abla. Evet Ali oku bakayım. Git lan başımdan. Bana mı dedin? Sana sana. Sen kendini ne sanıyorsun? Tarzan Tarzan. Yürü bakalım doğru mu duruyor? Gelemem şekerim, randevum var. Ha? Ha. Eyvallah.
Hem de sert fırçalarsan diş etlerini korumak için fırça seni uyarıyor.
Ağzına sıçtım pezevenk.
Baba!
Ne oldu lan?
Baba! 300 TL su faturası gelmiş.
Gelir tabii. Sen sabah akşam bilgisayar telefon oynarsan.
Ama baba bu su.
Sus, cevap verme bana. Eşşoğlu eşek.
İşte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. İşte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar.
Yapma abi. En kısa zamanda ödeyeceğim abi. Abi yapma abi.
Oğlum.
Efendim anne.
Hadi gel yemek hadi hadi. Çabuk sofra gel.
Tamam anne geliyor. Fıtı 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 fıtı. Anne hani yemek hazırdı?
Yarım saat sonra hazır ol oğlum.
Ver şunu bana.
Hocam bir dakika bir dakika. Ver dedim sana! Hocam 5 dakika 5 dakika 5 dakika. Ver! Tamam al. Ver şunu! Ya Allah Allah. Ya sabah Allah'ım ya. Ya yeter ya.
Ne yapıyorsun Ali?
Televizyon gitti.
Allah canını almasın Ali senin mi?
Ya sinirlendim ben yani.
Niye Ali? Ali ben kalp krizi geçireceğim herhalde ya.
Ne yapayım vallahi ya.
Ne yaptın oğlum? Ne yaptın sen lan? Ne yaptın?
Ya sinirlendim işte burada.
Televizyonu kırık.
Ne yaptım?
Ya sen oğlum sen deli misin? Manyak mısın kuzu?
Babacım şaka yapayım dedim. Şaka yaptım da size. Size şaka yapayım dedim. Gerçekten duydum hala.
Ali şaka mı yoksa bu gerçek mi? Ali yalan söyleme de bizi öldürme ya.
Yani vallahi olmayacak.
Ya gerçek mi bu oğlum? Gerçek mi?
Ya gerçek değil.
Yok vallahi gerçek baba. Keşke gerçek olmazsa. Anne. Tamam ya bir şey demedim ben. Manyak abi. Anne dişim çok ağrıyor.
Ağır tabii. Sabah akşam telefon oynarsan.
Anne dişinle telefonla ne alakası var ya?
Çok alakası var oğlum. Sabah akşam Kurtlar Vadisi izlersen böyle olur işte.
Allah Allah bir de Kurtlar Vadisi çıktı ya. Kurtlar Vadisi dememe ne alakası var bunun?
Şöyle alaka var oğlum. Dağ Vadisi'nde 43'te vurup 45'te ölen İstanbul Seferi kim?
Süleyman Çakır.
Süleyman Çakır'ın kayınpederi kim?
Nazliye.
Nazliye'nin evinde sürekli çalınan türkü ismi ne?
Nazliye'nin en sevdiği türkü Asiye.
Asiye Nazliye'yi nerede aldattı?
Dişçide.
Dişin çizini çıkart.
Diş.
Ha, diş cepte. Peki sonra Türkiye'nin en büyük dağı hangi dağı?
Ağrı.
İşte abi birleşti.
Diş ağrı.
Ha, işte o yüzden ağrıyor dişin. Fazla telefon oynama.
Ya.
Aç lan kapıyı.
Evleneceğim diyordun da vay aslanım vay. Bu sene de bekar kaldın mı da dayanamıyorum. Aha beni koyup ellere kaçtın, ona yanıyorum.
Yine yapıyorsun. Şimdi şunca annene biliyor. Tam olmuş arasına artistlik yapıyor. Ben de yapmayacağım artık, geberin açlıktan.
Ya şu şişede Su doldur da koyun ya. Sünnet abi. Yolun açık olsun abi. Allah'a emanet ol. Haydi çocuklar, gezmeye gidiyoruz. Arabayla mı? Evet arabayla, hadi.
Ben oturacağım.
Hayır ben atacağım.
Ben oturacağım.
Hayır gel lan. Kalk ulan.
Kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?
Ding hop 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 hop. Ama ne alacaktık la, anam ne istediydi? Ama unuttum. Gideyim de sorayım da geri geleyim. Div div tak tak hoppa hoppa hoppa.
Kapıyı aç kapıyı.
Hayır açmam.
Oğlum kapıyı aç lan.
Açmam ya, yürü git.
Şş, bak bir şey yapmayacağım, kapıyı aç.
He he tabi tabi. He he. Aç yalanı.
Gel seninle adam gibi konuşacağız. Kapıyı aç. Beni dinlemen gerekiyor.
He aynı aynı. He.
Oğlum açsana kapıyı.
Açmayacağım ya.
Senin ben cibiliyetin. Senin ben cibiliyetin.
<laughs> Anne şu filmi izlesene, çok komik. Böyle bakayım. Bak bak bak. <laughs> I love you. Anne videoyu 5. kez izliyorsun. Komik mi değil mi? Bu kim? Abi tamam tamam. Hemen yazıyorum abi.
Yaz abi.
Bir saniye abi. Oğlum bana kalem getir. Kalem mi? Kalem, kalem, kalem.
Siz ne yaparsınız? Nasılsınız? İyi misiniz?
Abi ne yapayım işte, oturmakla meşgul et.
İyi, güzel oturun.
Oğlum çabuk acele et. Bilirsin kalemle. Puh!
Bana mı dediniz?
Ne sana demedim abi, sen söyle bana.
Yaz abi. 0533.
Bir saniye abi. Ulan getireceğin kalemin kalem yazmıyor ki.
Bana mı diyorsunuz efendim?
Sana demedim lan.
Yeter! Yeter gerizekalı! Yeter!
Geç lan. Merhabalar, sizden psikolog almıştım ama size geri iade etmek istiyorum.
Neden?
Neden mi? Ben adama derdimi anlatmaya çalışıyorum. Adam ne diyor ki? No no. Ya ben ekonomi kötü diyorum. Adam diyor ki ben no no. Bu ne biçim psikolog ya? No no. Kusura bakmayın hocam. Sizi tekrar alacaktım da.
Tamam oğlum, 5 dakika bekle.
Tamam. Ne bakıyorsunuz oğlum? Hiç mi adam görmediniz?
Al evladım.
İyi günler hocam. Şöyle bak. Ne alakası var ya?
Allah'ım, sana şükürler olsun Allah'ım.
Ya anne hadi ya, acıktım ya, hadi ya. Geldim işte lan, sen ama. Al. Anne bu ne? Tatlı pilav. Bu. Ne yapıyorsun lan it?
İyiyim babacığım, sen nasılsın?
Biz de oğlum. Seni özledik lan it oğlu.
Ben de sizi özledim babacığım.
Ha dur annene veriyorum dur.
Tamam.
Oğlum.
Anneciğim.
Nasılsın kurban oldum.
İyiyim annem, sen nasılsın?
Ben çok sessiz oğlum. Mesela çok özledim. Ne zaman geleceksin?
Geleceğim anneciğim, geleceğim. 2 hafta sonra geleceğim.
Ben ne yaptım? Ben ne yaptım ya? Adam olmuş, adam belli. İtsin oğlum sen itsin. Adam değilsin lan it. Ben buraya niye geldim ya?
Haydi.
Kanka bu ağız iyice çıldırmış lan.
Niye? Ne oldu ki?
Oğlum ablayı satıyorlar lan. İstemiyorum kardeşim. Zaten kelamlayı kemirmişsiniz. Ya size bana bırakmışsınız. Anne istemiyorum.
Lan bu pizza yarım lan. Ne yapacaksın lan tam pizza işte?
Oğlum. Efendim anne. Gel. Tamam geliyorum. Efendim anne. Anne ne oldu? Ya burada yok anne. Ya burada yok kanka da söyle. Anne. Burada yok ya. Seni bulamıyorum. Neredesin ya? Anne. Ya neredesin anne ya? Of. Burada abla ya diyorum annemi bulamıyorum. Nerede ne bağırıyorsun? Annemi bulamıyorum ya. Anne. Bu hava soğuk. Of yandım ya, ne sıcakmış ya. Şimdi niye giydim ki ben?
Hey dokunmayın çok fena.
Hey dokunmayın çok fena. Hey dokunmayın çok fena. Hey dokunmayın çok fena. Ha. Biraz burada durayım ya. Oh burası da iyiymiş lan. Aç! Vurma lan bir kendimize bakalım ya. Bak ya hala büyük. Gitmiyor mu o zaman gitmiyor. O ses ne lan? Sen mi lan o? Anne geliyor. Ya kanka ben sınava çalışamadım ya. Sınavda bana kopya verir misin? Tamam kankam vereyim ben rahat ol. Adamsın lan. Kanka kolunu çeksene. Şşt lan oğlum kolunu çek lan kaydı göremiyorum. Anne ne ya? Lan oğlum kopya verecektim bana. Anne ne çalışsaydın. Çıkışta görüşürüz.
Nasıl siz mi sürdünüz?
Evet.
Pişman mısınız?
Hayır. Ayşe 90. Fatma 82. Fırat kim? Benim hocam. Fırat 12. Ne yaptın oğlum? Çok çalışmalısın. Evet. Ayşe 100. Fatma 95. Fırat yüksek aldın değil mi hocam? Aferin lan. 13. Nasıl ya? Bir yerde çalışsan 14 alırsın.
Geri dön, geri dön, ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi bir gün utanır.
Döndüm lan döndüm. Vay arkadaş bunlar nasıl üşümüyor ya? Deneme kabini nerede abi? Yabancı yok kardeşim soyun. Abi ayağıma küçük geldi ya. Bir şey olmaz kardeşim. Gidikçe açıl ayakkabı. Abi bunun karnısı var mı? Karnısı benim kardeşim. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Sen kalan defter hazırla ben gel. Kanka sen aç mısın?
Yo yo.
Oğlum açsan bir şey yeriz.
Şey biraz açım da.
Tamam öyleyse. Anne evet acıkmış. Lan oğlum lan.
Konya'da benim 50 liram bastırmam, bastırmam. Konyalı'dan başkasına bastırmam.
Bugün çok çalışacağım, eşek gibi çalışacağım. Lan oğlum siz yapma lan.
Senin ben götür.
Bu ne lan? Hiç. Nasıl hiç?
Anne! Ne? Bugün yemekte ne var? Sıkkım. Yani söylesene yemekte ne var? Sıkkım ne yapıyor mu? Ya of ya ben sana ne yaptım anne ya? Nereye yapmadın ki? Nereye yapmadın? Ya of ya. Neyse anne benim sağlık çözüm var onlar da. Ne bileyim ben nerede? Ya of anne ben bu evden gidiyorum ya. Gel git. Mikrop.
Geri dön, geri dön, ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi bir gün.
Lan! Efendim anne. Şu meydanı kapat lan, millet bizi izliyor. Tamam anne. Hayda. Doğru gitti. Bu.
Ulan hayır.
<laughs> 5 dakika daha. Bir 5 dakika daha izleyeyim sonra yatacağım. Ne?